Sizlerle beraber rüyada bağırdığını görmek ne anlama gelir konulu videomuzu izleyeceğiz. Rüyasında bağırdığını görenler, meraklarını gidermek için buyursunlar. Rüyaların gizemli perdesi, bazen oldukça çarpıcı imgelerle bize mesajlar fısıldar. Rüyada bağırmak eylemi de bu türden, çok katmanlı ve derin anlamlar taşıyan bir semboldür. Bu rüya, ilk bakışta sadece bir beyin gürültüsü gibi görünse de, aslında içsel dünyanızdaki sıkıntıları, arzuları ve potansiyel değişimleri yansıtır. Rüyada bağırmak, tehlike, ayrılık ve içsel rahatlama. Genel olarak rüyanızda bağırdığınızı görmek, bir tehlikeye maruz kalacağınıza dair bir uyarı niteliği taşıyabilir. Sizi bekleyen potansiyel bir zorluğa veya olumsuz bir duruma işaret edebilir. Aynı zamanda, rüya sahibinin sevdiklerinden ayrı düşeceğine de delalet edebilir. Bu, duygusal bir mesafelenmeyi veya fiziksel bir ayrılığı simgeleyebilir. Ancak başka bir yorum, rüyada bağırmanın aslında rahatlamak anlamına geldiğini belirtir. Bu yaşadığınız bir olay sonrasında çektiğiniz acının veya biriken stresin içsel bir yansıması olup, bu duygusal yükten kurtulma isteğinizi gösterir. Bağırmak, bilinçaltınızın biriken enerjiyi dışa vurma ve içsel bir arınma ihtiyacını ifade edebilir. Kirmani'nin yorumu, bereket ve doğruluk. Ünlü rüya yorumcusu Kirmani'ye göre, rüyanızda sokakta düzgün kıyafetli ve yaşlı bir adamın anlamlı bir takım sözler söyleyerek bağırdığını görmek, o senenin bereketli ve iyi bir sene olacağına, ticaret işlerinizin karlı ve kazançlı bir yıl geçireceğine işarettir. O doğru sözün ve bilginin size refah getireceğini simgeler. Diğer yandan, rüyada boş yere bağırıp çağıran bir adam görmek, batıl ve yanlış söz söylemeye işaret edebilir. Ancak bazı durumlarda bu, hakla batılın arasını ayıran, akıllı ve anlayışlı bir kimseye de işaret edebilir. Bu durum, gördüğünüz bağıran kişinin söylemlerinin içeriğine ve hissettirdiği duyguya göre farklı yorumlanır. Rüyada bağırıp çağırmak, fitne, dönemler ve çok konuşmak. Rüyada bağırıp çağırdığınızı görmek, bir fitneyi veya bir mevsimi ya da insanların başına topladıkları mühim bir hususu müşahede etmeye işaret eder. Bu rüya, toplumda veya çevrenizde yaşanacak önemli olaylara veya tartışmalara tanık olacağınızı gösterebilir. Aynı zamanda, rüyada bağırıp çağırmak, kişinin çok konuşmaya veya gereksiz yere sesini yükseltmeye eğilimli olduğuna da işaret edebilir. Rüyada birine bağırmak, sağlık endişeleri ve aşırı yük. Rüyanızda birine bağırdığınızı görmek, sevilen birinin sağlık sorunlarına yenik düştüğünü gösterir.
Bu grip, enfeksiyon gibi hafif bir rahatsızlık olabileceği gibi, daha ciddi bir sağlık problemi de olabilir. Aynı zamanda, sevdiğiniz kişinin iyi bir haberin ardından yorgunluktan hasta olacağına delalet edebilir. Örneğin, bir terfi veya başarı, beraberinde daha fazla iş yükü ve fazla mesai getirebilir ve bu da onların sağlığına zarar verebilir. Bu rüya, sevdiklerinizin iyiliği konusunda endişelerinizi yansıtabilir. Rüyada sinirlenmek ve bağırmak, utanç, ayartmalar ve dengeli yaşam arayışı. Rüyanızda sinirlenmek ve bağırmak, genellikle ezici bir utanç duygusuna işaret eder. Bu rüya, kişiliğinizin bazı nahoş özelliklerinin sizi kendi karanlığınıza sarmakla tehdit ettiğini gösterir. Hayatınızı mahveden ayartmalara ve yıkıcı ahlaksızlıklara direnecek kadar güçlü hissetmediğinizi ifade edebilir. Bu rüya, rasyonel zihninizden geriye kalanlara bir çağrıdır, kötü kararlarınız geri döndürülemez hale gelmeden ve kendi kendini yok etme noktasına gelmeden önce daha dengeli bir yaşam tarzı aramanız gerektiğine dair önemli bir uyarıdır. Rüyada kavga etmek ve bağırmak, zorlu bir dönem ve mücadele azmi. Rüyada kavga etmek ve bağırmak, gelecekte sizin de yaşayacağınız zorlu bir döneme işaret ediyor. Bu rüya, bilinçaltınızın sizinle konuştuğunun bir yansımasıdır ve gelecek kasvetli görünse bile sizi denemeye ve elinizden gelenin en iyisini yapmaya teşvik eder. O zorluklara karşı mücadele etmeniz ve pes etmemeniz gerektiği konusunda bir hatırlatmadır. Rüyada yardım istemek için bağırmak, dikkat çekme eğilimi ve başkalarının işine karışma. Rüyada yardım istemek için bağırmak, ilginç bir şekilde, kolayca sıkılma veya hiçbir şeye ihtiyaç duymayan drama yapma eğiliminizin simgesidir. Bu rüya, sakince işlerin yoluna girmesine izin vermek yerine, burnunuzu size ait olmayan işlere sokma ve yangınları körükleme, kendi eğlenceniz için başkalarını kızdırma eğiliminde olduğunuza işaret edebilir. Dikkat çekme isteğinizi veya başkalarının sorunlarına gereksiz yere müdahale etme potansiyelinizi gösterir. Rüyada anneye bağırmak, suçluluk ve telafi ihtiyacı. Rüyada anneye bağırmak, genellikle suçlu bir bilincin işareti olarak düşünülür. Bu rüya, suçluluk veya pişmanlıkla boğulmuş hissettiğinizi gösterir. Bu duyguları hafifletmenin tek yolu, itiraf etmek ve yaptıklarınızı veya yapamadıklarınızı telafi etmektir. İçsel bir hesaplaşmanın ve vicdanınızın sesine kulak verme ihtiyacının bir yansımasıdır. Rüyada babaya bağırmak, aşırı yüklenme ve yardım arayışı.
Rüyada babaya bağırmak, bunalmış, aşırı yüklenmiş bir zihin veya kalbin sonucudur. Örneğin, biriken faturaların veya dinlemeyen çocukların stresini hissedebilirsiniz. Ayrıca, aynı anda birden fazla sorunla uğraşıyor olabilirsiniz. Bu görüntüyü rüyanızda görürseniz, yardım için sevdiklerinize yönelebilirsiniz. Taşıdığınız yükün bir kısmını hafifletmek için bir büyüğünüzden yardım istemekten çekinmemelisiniz. Öte yandan, bu rüya bazen uyuşturucu veya yıkıcı alışkanlıklarla mücadele eden sorunlu bir kişi ile mücadele etmeyi de öngörebilir. Üzerinizdeki baskının bir yansıması ve yardım arayışınızın bir işaretidir. Umarım bu kapsamlı yorumlar, rüyalarınızın size fısıldadığı tüm anlamları daha iyi anlamanıza yardımcı olmuştur. Rüyalarınızın bu sembolik ifadeleri hakkında başka merak ettikleriniz veya paylaşmak istediğiniz farklı detaylar var mıydı? Bugünlük rüya yolculuğumuzun sonuna geldik. Rüyalarınızın size rehberlik etmesine izin verin ve unutmayın, her rüya bir mesaj taşır. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.